Değerli KG-TV izleyicileri, Galatasaray Konyaspor maçını konuşacağımız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum Mehmet.
Galatasaray zorlu Konyaspor deplasmanında kazanmayı bildi. Sen maç için genel görüşlerin nedir? Galatasaray'ın oynadığı bu oyun sence yeterli miydi?
Maça baktığımızda maç aslında bizim beklediğimiz gibi geçti. Konyaspor oyun stili olarak genellikle kapalı savunma üzerine oynayan bir takım. Bugün de bunu çok gördük. Galatasaray'ı defansta çok iyi kapattılar. Yani Galatasaray 40. dakikaya kadar çok pozisyona giremedi. Kerem Aktürkoğlu'nun üst düzey çabalarıyla birkaç tane pozisyona girmeyi denedi birebir de. Ama oranın dışında pek etkili değildi. Ama işte burada da Galatasaray'ın biraz kalitesi devreye giriyor. Konyaspor'un anlık olarak bir açık bırakmasından dolayı Galatasaray hemen orada çoğaldı ve golü buldu. Tabii bu golden sonra Galatasaray biraz daha açık oynamaya başladı. Biraz daha hücuma çıkmaya başladı. Bu sefer de defansta biraz daha boşluk bıraktı. Konyaspor'da maç önü programımızda bahsetmiştik. Bu boşlukları iyi değerlendirebilen bir takım. Yusuf Erdoğan olsun, Enda olsun. Bu boşluklardan iyi atak buldular ve golü buldular. İkinci yarıda da iki takım doğal olarak maçı kazanmak istediği için iki takım da kartlarını daha açık oynadı. Biraz daha hücum ağırlıklı futbol oynadılar. Ve iki takım da bu yüzden defansta açıklar bıraktılar. Tabii Galatasaray Barış Alper'le golü bulduktan sonra biraz daha dengeli bir oyun oynamaya çalıştı. Bu kez Konyaspor daha çok hücuma geçti. Ama Galatasaray'ın bugün de savunması iyiydi ve Konyaspor'un ataklarını da iyi savuşturdular.
Galatasaray'ın ben bugünkü oyununu biraz Beşiktaş'ın futboluna benzetiyorum. Yani normalde Galatasaray daha çok topu Icardi'ye ulaştırıp ona gol attırmaya çalışıyordu. Fakat bugün topyekün herkes gol denedi. Zaten Ziyech ve Kerem Demirbay'ın başlamaması da buna işaretti. Çünkü hem Kerem hem Barış golcü kanatlar. Ziyech daha çok uzaktan şut deneyen veya ceza sahasına ortalarla yine topu Icardi'ye ulaştırıp ona kafa vurdurmaya çalışan bir futbolcu. Yani zaten goller de kanatlardan geldi. Bugün Okan Buruk oyunu daha çok kanada yığdı. Orta sahada da Torreira orta sahaya belirli bir dinamizm katınca defans olarak kanatları düşünmesi gerekmedi Galatasaray'ın. Oyun olarak yeterli miydi? Yani bu oyunda Young Boys'u eleyebilir mi? Bence hayır. Ama tabii o maçın psikolojisiyle bu maçın psikolojisi de farklı olur. Yani Konyaspor her ne olursa olsun çok güzel kapanan bir takım ve bu defansı aşmak kolay değil. Zaten bugün Galatasaray'ın en önemli özelliği zaten geride pozisyonları gole çevirebilmesiydi. Geçen hafta Hatayspor karşısında çok fazla gol beklentisiyle oynamasına rağmen bu haftanın tersine 90. dakikalarda golü bulmuştu. Bugüne baktığımızda ise 2-1'den sonra zaten maç koptu. Tamamen Galatasaray'ın istediği bir hal aldı. Galatasaray defansif olarak baktığımızda defansta Davinson Sanchez'in yokluğu aslında kafamızda soru işareti oluşturuyordu. Çünkü Konyaspor'un atakları daha tehlikeli olacaktı. Hızlı kanatlar sahip oldukları için senin de dediğin gibi hem Endao hem de Yusuf Galatasaray defansını yıpratacak isimler. Çünkü oynayan iki isim de esas mevkisi bek değil ya da yeterli değildi. Ama hem stoperler hem de bekler bugün üstüne düşeni gayet güzel şekilde yaptık. Yani Konyaspor yaklaşık maç boyu 20'ye yakın pozisyona girdi.
Fakat defans hava topları olsun, yerden kesilen toplar olsun Konyaspor'un ataklarını güzel savuşturdu.
Yani senin de dediğin gibi Galatasaray defans bugün iyi bir performans sergiledi. Ben Nelsson için aslında dediğim şey gerçekleşti. Nelsson her ne kadar sezona kötü başlasa da bu tarz olayları çok çabuk unutup önüne bakabilen profesyonel bir oyuncu. Bu maçta da bunu gördük. Yani Beşiktaş maçındaki performansından esameler görmedik. Yani gayet de standart bir performans gösterdi. Onun dışında bugün Galatasaray defansında ben üst düzey bir hata görmedim. Dubois zaman zaman birkaç tane top kaybı yaptı ama o da bugün kötü denmeyecek bir performans sergiledi. Yani Dubois'ın daha kötü oynadığı maçlarda oldu. Bu maçta daha dengeli bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Ayrıca bugün Elias Jelert de ilk maçını oynadı. Onu da çok kısa bir süre izleyebildik ama onda da gördüğüm, o da Okan Buruk'un istediği tipte hücuma yönelik hücumcu bir sağ bek ama defans tarafında da iyiydi. Fiziksel kuvveti yerindeydi gördüğüm kadarıyla. Yani Jelert'i kısa bir süre izlesem de olumlu izlenimler aldım bu kısa sürede.
Galatasaray 2-1 önde olmasına rağmen Jelert sürekli ataklara katıldı. Zaten birkaç kez pozisyona da girdi. Fakat fiziksel olarak daha tam hazır değil bence. Yani biraz daha süresi var. Okan Buruk oynatmıyorsa varmış bir bildiği. Nelsson'la da ben bugün maaşını alamayan Domagoj Vida performansı bekliyordum. Fakat gerçekten iyi bir performans sergiledi. Galatasaray defansında bugün aksayan biraz Dubois vardı. O da zaten kapasitesi bu kadar açıkçası. Galatasaray'ın diğer bölgelerine baktığımızda bugün Sara ilk kez ilk 11 başladı ve 60. dakikalara kadar süre aldı. Aslında ben onun oyundan çıkmasını yanlış buluyorum. Çünkü onun yerine Mertens çıksa daha doğru olurdu. Sen bugün Sara'nın performansını nasıl değerlendirirsin?
Ya tabii Sara'yı tek bir maçta değerlendirmek olmaz. Çünkü kapalı savunmaya karşı hücumcu orta sahaların iyi bir performans göstermesi kolay olmuyor. Bu tarz maçlarda Torreira gibi daha defansif oyuncular biraz daha öne çıkıyor ki bu maçta da Torreira yine çok öne çıktı Galatasaray'da. Gabriel Sara bugün hücum tarafında pek etkili olmasa da defans tarafında takıma oldukça yardımcı oldu. Özellikle orta sahadan aldığı paslarıyla takıma birçok kez destek oldu. Belki bugün onu hücum tarafında çok değerlendiremeyeceğim ama yani ben defans tarafında gayet iyi bir seviyede olduğunu gördüm. Hem fiziksel olarak hem de paslarıyla Galatasaray için uygun bir orta saha olduğunu gösterdi. Tabii ki bugünkü performansından daha iyisini yapabileceği de açık.
Sara'nın bugün en büyük sıkıntısı çok fazla top kaybetti. Ama onun Galatasaray'a gelişi bir yandan takımın belli başlı şeylerine de dolaylı olarak katkı yapmış. Mesela bugün Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra ortalama performansın üstünde bir performans verdi. Yani forma riske girince Kerem Demirbay da daha iyi oynadı açıkçası. Hücum hattına baktığımızda Kerem Aktürkoğlu bir gol attı, bir gol de yedirdi aslında. Sen Kerem'in performansını genel olarak nasıl değerlendirirsin?
Yani Kerem Aktürkoğlu bugün Galatasaray'ın en parlak isimlerinden biriydi. Hatta ilk yarının neredeyse atağa çıkmasını sağlayan tek kişiydi. Bu maçta da gayet iyi oynadı. Özellikle Kerem gibi oyuncuların kapalı defansları aşması zaman zaman zor olabiliyor. Çünkü Kerem de birebir de oynayan, çalım atmayı seven, hızlı koşular atmayı seven bir futbolcu. Ama bu tarz kapalı defansları aşamadığında da Kerem gibi futbolcular kötü gözükebiliyor. Ama Kerem bu tarz pürüzleri aşabilecek bir oyuncu ki bugün de aştı da zaten. Konyaspor defansını çok rahat bir şekilde geçti. Hani Galatasaray'ın geriye kalan oyuncuları Konyaspor defansını bu kadar rahat geçemezken Kerem 2-3 vücut çalımıyla direkt geçebiliyordu. Bugün attığı ilk golde Icardi direkt ona aldı attı. Çok basit bir goldü Kerem için. Ama ikinci goldeki asisti önemli ve değerliydi. Çünkü Kerem boyu kısa olan bir oyuncu ama o kadar kısa boyuna rağmen kafa topuyla asist yapması da Galatasaray için önemli bir artıydı.
Kerem bugün oyunun belli bölümlerinde hatalar yapmış olabilir fakat sorumluluk alan futbolcu hata yapar. Bugün Kerem'in verdiği performans Galatasaray için yeterliydi ve bence Galatasaray adına maçın oyuncularından biriydi. Belli bölümlerde sağ kanada Barış'a ve Kaan'a yardıma da gitti. Yani sol bekte Çakıl da kalmadı. Ziyech mesela onun tam tersi bir futbolcuydu. Sağ kanatta durur ama hani 2-3 pas verir maç çözer. Okan Buruk'un ondan dolayı bugün Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper kanat tercihleri doğruydu ve maçta zaten ikisinin de etkisini gördük. Galatasaray'ın çoğu atağında bu iki isim rolü oynadı. Galatasaray'da bir de diğer kanada bakalım. Galatasaray'da normalde çoğu zaman bekte performans veriyordu. Yeni sezonda Okan Buruk onu daha çok kanatta oynatacak gibi gözüküyor. Bekten bir anda kanada geçmesine rağmen ileri hatta bir güç katıyor Barış Alper. Sen bugün Barış Alper için neler söylemek istersin?
Ya Barış Alper'le Kerem arasındaki en büyük fark Barış Alper'in bileklerine biraz daha az hakim olması. O da o yüzden bu maçta pek iyi gözükmedi. Tabii o da Kerem'den sonra Galatasaray'ın en çok atağa katılmasını sağlayan futbolcuydu. Özellikle Icardi Mertens'le birlikte iyi bir üçlü oluşturdular orada. Ataklara çıkarken o üçlü çok iyi anlaşıyor. Bugünkü attığı gol de iyi bir goldü. Zaten sert şutlar çekebilen bir oyuncu. Geçtiğimiz sene de buna benzer uzaktan şutlarla gol atabiliyor. Özellikle Barış Alper'in deplasmanda bu tarz golleri atması daha da değerli Galatasaray için.
Barış Alper için maksimum verim alınabilecek mevki bence tamamen sağ açığa kitlemek olmaz. Sağ açıkla sağ bekin arasındaki sağ kanat pozisyonlarında oynatmak veya Galatasaray ataklarında sağ açığa, rakip ataklarda da sağ beke çekip rakip ataklarda beşli defansa, Galatasaray ataklarında da dörtlü ileri hatta dönmek Barış Alper'den verim almanın daha iyi bir yolu olacaktır diye düşünüyorum ben. Zamanla Okan Buruk bunu da dener. Çünkü Barış Alper defansta da iyi işler yapıyor güçlü fiziğinden dolayı. Şimdi son olarak Icardi'ye bakalım. Bugün ne bir asist yaptı. Yine kilit paslar verdi. Mertens'in yükünü her zaman hafifletiyor. Bugün de yine oyununu asistle süsledi. Sen Icardi için neler söylemek istersin?
Ya bugün Icardi'ye baktığımızda ben en iyi performansını sergilediği maç diyemem. Daha iyi, çok daha iyi oynadığı maçlar oldu. Bugün yaptığı asist çok önemliydi. Icardi gibi forvetin bu kadar ince bir yerden asist yapması Galatasaray için çok değerli. Ama Icardi'de gördüğümüz iki maçtır golcülüğünden çok biraz daha Mertens gibi böyle 9.5 numara gibi oynamaya başladı. Yani o tarz özelliklerini daha çok gösteriyor iki maçtır. Daha çok derin oyunda paslar atmaya başladı. Icardi'yi biraz daha gol tarafında görürsek Galatasaray maçları da daha rahat edebilir. Tabii ki Icardi'nin maçlarda attığı paslar çok önemli ama Icardi'nin asıl görevinin de gol atmak olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Ben bir de bugün Icardi'de şunu fark ettim. Batshuayi ile inanılmaz bir forvet tandemi olacaklar. Çünkü Icardi ileride forvet hattında tek başına kaldığında bazen topu ayağında çok oyalayıp pozisyonu öldürebiliyor. Fakat Batshuayi olduğunda illa ki Batshuayi ona yardım ediyor. Batshuayi sırt dönük oyunu iyi oynadığı için aynı zamanda Galatasaray'ın ataklarını da rahatlatıyor. Ondan dolayı Ben 4-4-2 formasyonuna hasta biri de olarak aynı zamanda Galatasaray'ın çoğu zaman 4-4-2 formasyonuna da dönebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Young Boys deplasmanında olur da Galatasaray bir farkla geriye düşerse bence o maçın da çözümü 4-4-2'ye dönmek olacaktır. Zaten bunu zamanla göreceğimize inanıyorum.
Evet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG-TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.